Hayır, başlayalım. Şimdi Barış Annelerin de dün 10 ayrı kentte düzenledikleri eylemler vardı. Reber Öcalan'a özgürlük şiarıyla yola çıktılar ve çok net bir şekilde de bir yılı aşkın bir süredir devam eden bir süreç var ama bu süreçte devlet adım atmıyor. Devletin adım atması gerek deniliyor. Umut hakkı meselesi de salt bu süreçle bağlantılı bir sorun değil zaten. Yasal ve hukuksal anlamda bir zorunluluk, altına imza atılmış. Avrupa Birliği'nde Avrupa Bakanlar Komitesi'nin de altına imza atılmış ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararları var.
Evet. Anayasa Mahkemesi'nin de kararları var.
2014'ten bu yana Anayasa Mahkemesi'nin de var. 11 yıldır devam eden ve sürekli bu ertelenen bir şey. Bu hukuki boyutunu Avukat Savaş Temel'le konuşacağız ama ben daha çok seninle siyasi ve toplumsal boyutu üzerine konuşmak isterim. Barış Annelerinin söylediği gibi bir an önce bu umut hakkının hayata geçirilmesi ziyaret etmek istiyoruz dediler. Neler söylemek istersin? İktidar bu konuda neden hala ağırdan alan bir tavır sergiliyor?
Evet.
İktidar ve ortağı diyelim. Çünkü normal şartlarda bildiğimiz kadarıyla herhangi bir ek düzenleme yapılması gerekmiyor. Yani mevcut hukuki yapı içerisindeki ve Avrupa Birliği'nin de defalarca uyardığı şekliyle bu düzenlemeyi yapması gerekiyor. Bu ağırdan alan, yavaştan alan tutumu nasıl yorumlamak lazım? Bunun sürece etkisi ne olur? Devam eden sürece etkisi ne olur? İstersen buradan başlayalım.
Evet, ben teşekkür ediyorum. Her şeyden önce seyircilerimizi de selamlıyorum. Ya şimdi aslında bu tür süreçler çok hassas süreçler. Zaten Önder Apo'nun da özellikle üzerinde durduğu bu, eğer dikkat edersen sürecin hassasiyeti nedeniyle de çok temkinli ve yapıcı adımlar atıyor. Yani şu ana kadar izlediğimiz, şu ana kadar dinlediğimiz gerek açıklamalarında gerek gönderdiği açıklamalarda ya da mesajlarda bunu net olarak görebiliyoruz. Süreç çok hassas.
Hı hı.
Türkiye Cumhuriyeti 100 yıl boyunca tekçi zihniyet üzerinde kurulmuş bir cumhuriyet ve bütün altyapısı onun üzerine kurgulanmış. Her şeyden önce bunu görmek gerekiyor. Bu konuda da gerçekten net ve duruşta sağlam durmak gerekiyor. Özellikle barış savunucularının. Yani devlete sebebiyet verebilecek, süreci sabote edebilecek bütün adımların önlenebilmesi için çok hassas yürüyor. Özgürlük Hareketi bunu çok net bir şekilde sürdürüyor. Türkiye'deki demokratik hareketler de ya da partiler de aynı şekilde bu hassasiyetle davranıyor. Fakat devlet sisteminde her zaman çıkar ön plandadır. Bunu Türkiye'deki iktidar açısından da düşünmemiz lazım.
Hı hı.
Ne yazık ki Türkiye'deki iktidar Kendi çıkarları doğrultusunda elinden gelen her şeyi kullanıyor. Umut hakkı dediğin gibi umut hakkı normalde olması gereken hukuksal bir süreçtir ve bu sadece Önder Apo değil, onun şahsında bütün tutuklulara tanınması gereken bir hak.
4000 üzerinde tutuklu olduğunu söylemişti.
Evet, bu normal tanınan bir hak. Türkiye'de bunun altına imza atmış. Normal 25 yılını doldurmuş her tutuklu, her hükümlü o hakka sahip. Ha bunun önleyebilecek eğer nedenler varsa söylenir ama onlar da yok. Yani bir tutuklu ne yapabilir, bir hükümlü cezaevinde ne yapabilir? Dolayısıyla zaten bunun için normalde bu söz konusu bile olmamalı. Ama ne yazık ki sistem bütün bunları araçsallaştırıyor ve Kürtlere karşı ya da sürece karşı kullanıyor. Aslında bu sürecin gecikmesinde birçok neden var. Türkiye'deki siyasal altyapı, Orta Doğu'daki dengeler, Suriye, İsrail durumu. Yani bir bütün olarak düşündüğümüzde global anlamda Amerika'nın Orta Doğu'ya müdahalesi, işte Ukrayna'ya müdahalesi birçok şeyle bağlantılı. Yani biz soruna bakarken sadece Ankara'dan bakmamalıyız bana göre. Çünkü bütün bunlar etkili. Şimdi Suriye etkili. Eğer biraz konuyla ilgili neden sonuçlanmıyor? Düşünün 10 Mart'ta bir anlaşma yapıldı.
Mutabakat imzalandı.
Evet, bir mutabakat imzalandı. Ama bu mutabakata rağmen şu ana kadar herhangi bir adım atıldı mı? Hayır. Öyle görülüyor ki Suriye'de bir lider yaratmaya çalışıyorlar. Yani bir radikal İslam örgütü liderin öncüsünden ya da militanından bir lider yaratmaya çalışıyorlar. Korkunç bir medya altyapısını oluşturmuşlar ve öyle bir algı yaratmaya çalışıyorlar. Zaten şeyde de gördük. Yıl dönümünde 8 Aralık'ta da gördük. Yani Suriye'deki gösterilerde ve benzeri. Orada bir lider yaratmaya çalışıyorlar. Türkiye bu liderin yaratılmasında öncü rol oynuyor. Basını öncü rol oynuyor ve biz Kürtlerin haklarını ne kadar kesebiliriz, ne kadar engelleyebiliriz? Onun mücadelesi sürüyor bir taraftan. Bu sürecin, barış sürecinin bir parçası haline getirilmeye çalışılıyor. Reber Apo biliyorsun bundan 1-2 ay önce net bir tavır koydu. Orası benim kırmızı çizgim ve bu süreçte bir ilgisi yoktur. Oradaki halk, oradaki yapı zaten kendini temsil ediyor, gereğini yapıyor. Ama Türkiye ne yapıyor? Bunu da yine bu sürecin bir aracı haline getirmeye çalışıyor. Dolayısıyla tek noktadan baktığımızda şey gibi dar görülebilir. Yani geniş bir perspektifle bakmak lazım. Global anlamda bakmak lazım. Ona göre değerlendirmek lazım. Süreç evet çok hassas ama şu da var. Her hak, yani Önder Apo'nun şahsında bugün İmralı'da bütün topluma, bütün cezaevlerine bir tecrit uygulanıyor. Bunu hepimiz görüyoruz. Günübirlik haberlerini de yapıyoruz. Tutuklular bütün haklarından mahrum bırakılıyor. Yani Normal bir tutuklunun sahip olduğu temel haklar var. Bırakalım siyasi hakları. Siyasi haklar bir yana, normal yaşamsal hakları bile engelleniyor. Bugün bütün cezaevlerinde temizlik sorunu var. Bütün cezaevlerinde su sorunu var. Yani onlarca sorun her gün önümüze geliyor. Dün de biz kaç tane rapor yaptık cezaevleriyle ilgili. Dolayısıyla Reber Apo'nun şahsında bugün bir toplum cezalandırılmaya çalışılıyor. O yüzden de toplum, o yüzden de konferansta da öncelik olarak bu öne çıkarıldı. Yani umut hakkı bir hak olmasına rağmen, hukuki bir hak olmasına rağmen, aslında araçsallaştırılmaması gereken bir hak olmasına rağmen yine araç haline getiriliyor ve bunu Kürtlere karşı kullanıyor. O yüzden bu süreç bir de şöyle şeye de bakmak lazım. AKP bugün de Erdoğan'ın açıklamaları var. Kesinlikle geri adım atmayacağız, bilmem ne yapmayacağız ama demokrasiyle ilgili, hukukla ilgili tek bir cümlesi yok. Türkiye'ye demokrasiyi getireceğiz diye bir şey söylemiyor. Biz hukuki düzenlemeler yapacağız diye bir şey söylemiyor. Ha bu tür söylemlere rağmen şimdi Başkan
Komisyonun ortak bir perspektif çizmesini temenni ediyorum dedi. Yani o
Apo'yla komisyonun görüşmesi önemli bir adımdı. Türkiye Cumhuriyeti tarihinde bir ilkti. Kürtlerle bir masaya oturulması bu resmi anlamda, gerçek anlamda bu bir ilkti. Bunu böyle görmek lazım. Ama masaya gelen heyet hala adım atmada diretiyor. Atmıyor.
atmama konusunda.
Atmama noktasında diretiyor. O açıdan şimdi burada iktidar bunu yaparken CHP ne yapıyor ya da muhalefet, genel anlamda muhalefet ne yapıyor? O da başka bir şey yapıyor. Bunu seçim hesaplarıyla gidermeye çalışıyor. Yani adaya gitmeyerek, eleman vermeyerek, aynı gün rapor hazırlayarak Kürt sorununa dair, Türkiye'deki demokratik sorunlara dair bir rapor yayınlıyor. Sanki her şey kendisi gerçekleştirecekmiş gibi ve bunu da seçime bağlıyor. İşte biz iktidara gelirsek yaparız. Zaten 100 yıldır iktidara gelen her partinin mesajıydı bu. AKP 2002 yılında iktidara geldiğinde mağdurları oynadı ve mağdur politikasıyla iktidar oldu. 21 yıldır, 23 yıldır iktidarda ve hala tek bir adım atılmış değil. O açıdan yani iktidarıyla, muhalefetiyle artık bu sürecin toplumsallaştırılması, topluma yayılması gerekiyor. Sanırım kullanıyor. Yoksa bir süreç başlatılmış, 1 Ekim 2024'te başlatılmış, bir yılı aşkın, bir yıl 2 ay oldu başlatılmış, 3 ay oldu başlatılmış. Ama bu yani 15 ay önce başlatılan sürece baktığımızda Hukuksal anlamda, yani düzenlemeler anlamında herhangi bir adım yok. Doğal olarak toplum bunu sorgular. Rêber Apo sürekli şunu söylüyor. Beni görüştürün çünkü bu sorun salt iki taraf arasında çözülecek bir sorun değil. Niye meclise taşımak istedi? Çünkü meclis toplumun temsil edildiği yer olduğu için meclise sevk edildi. Şimdi AKP'ye bakıyorsun, diyor ki komisyon karar verecek. Komisyona bakıyorsun, diyor ki biz meclise sunacağız. Meclis karar verecek. Yani böyle öteleyen, sürekli erteleyen, evet yani top çevirmeye çalışıyorlar.
Top çeviriyorlar yani.
Toplum bunun farkında bana göre. Demokratik süreci iyi takip eden, onun öncüleri olan, başta Rêber Apo olmak üzere bunu çok iyi, net bir şekilde takip ediyor, söylüyor. Ortaya koyduğu yol, yöntem zaten İstanbul Konferansı'nda da biliyorsun tartışıldı. Bütün detaylarıyla tartışıldı. Zaten onunla da başladık. Bir sonuç bildirgesi de açıklandı. Ne olması gerektiği, hangi adımların atılması gerektiğini net bir şekilde ortaya koydular. Kim ortaya koydu? Toplumu temsil eden, gerek düşünsel anlamda, gerek ideolojik anlamda, gerekse politik siyasi anlamda toplumu temsil eden aktörler vardı orada. Yani sıradan değil, gerçekten toplumlara yön veren aktörler vardı. Siyasetiyle, ideolojisiyle, düşüncesiyle. Dolayısıyla en başta da Başkan Apo'nun oraya sunduğu bir metin vardı. Ve orada net, yani bu sorun benim diyor ki bu süreçte görüşebilmem lazım. Basınıyla görüşmem bilmem lazım. Düşünsel anlamda insanlarla görüşmem lazım. Bunu paylaşmam lazım diyor. Mesele benim özgürlüğüm değil ya da ben özgür olsam nereye gideceğim? Ama mesele koşulların sağlanması. Yani avukatlarıyla bile doğru dürüst görüşemiyor. Yanında hala 4-5 arkadaş var. Onun dışında herhangi bir şey de yok. Paylaşabileceği bir kesim de yok. Oradan gönderdiği mesajlar paylaşılıyor. Ama bu mesajlar kendisiyle tartışılmıyor. Şimdi mesela gazeteciler de soruyor. Diyor ki biz sormak istiyoruz. Yani bu süreci daha iyi anlamak, daha iyi kavramak için ve paylaşmak için biz anlamak istiyoruz ve muhatabıyla biz bunu konuşmak istiyoruz. Ama bu sağlanmıyor.
Ki daha önce de dedi ki eleştirilerinizi, önerilerinizi dört gözle bekliyorum dedi yani.
Tabii ki bunu sürekli alıyor zaten. Mesela avukatlar şimdi DEM heyeti her gittiğinde önce bir tur atıyor. Mesela bugün Babacan'la görüşmüşler. Herhalde diğer partilerle de görüşecekler.
Yarın görüşecekler sanırım.
Düzenli olarak yani bu görüşmeleri yapıp oraya aktarıyor. Oradan aldığı görüşleri tekrar paylaşıyor. Ama bu süreci sürekli geciktiriyor. Yani bu tamam olumlu bir adım, olumlu ama geciktiriyor.
Her gecikmede riski arttırıyor haliyle.
Yani her gecikmede tabii ki riski de artırıyor. O açıdan yani Başkan Apo'nun bir şekilde artık toplumla diyaloğa geçmesi gerekiyor. Bir diğeri de şimdi Başkan Apo'nun ortaya koyduğu proje İnsan merkezlidir, toplum merkezlidir. İktidar merkezli değil, toplum merkezlidir. Toplumun kendi kendini yönetmesi, kendi kendini örgütlemesi, bu örgütlülük temelinde kendi kendini demokratik, barış ve hukuksal anlamda kendi kendini yönetebilmesi, o koşulların yaratılması doğrultusunda kendini örgütlemesi. Başkan Apo'nun sunduğu proje bu.
Mücadeleyi büyütmesi aslında verdiği mesaj.
Ve evet, mücadele tabii ki bunun için bir mücadele de olacak şimdi.
Barış anneleri dün bunun örneğiydi yani, gösterdiler.
Barış anneleri dün. Evet, yani o açıdan şimdi Kürt tarafına, yani hala yani Bahçeli çıktı mecliste dedi ki bir kuş tek kanatlı uçamaz. Kastı neydi? Öbür kanadın da adım atmasıydı. Evet. Ama ona rağmen Erdoğan çıktı, bir açıklamalar yaptı, global açıklamalar yaptı. Böyle geniş bir yelpazede biz kararlıyız, biz şöyle sürdüreceğiz. Tamam da evet yani ama hala bugün de açıklamalar yapmış.
Etliye sütlüye dokunmayı, minder kenarından
Hiç kimse bizi yolumuzdan alıkoyamaz. Tamam da şu ana kadar sizi tutan kim? Niye bu adımlar? Yani sen de belirttiğin gibi ufak bir düzenleme, avukat arkadaş da söyledi.
yol açık.
Yani ufak bir düzenlemeyle aslında normalde hiç düzenlemeye bile gerek kalmaksızın yapabilirler. Bir de şöyle de bir şey var Selahattin. Mesela umut hakkı 25 yılını doldurmuş insanlar o hakka sahip. Bırakılabilir, bırakılmayabilir. Fakat tartışma konusu bile yapılmadı Türkiye'de sistemsel anlamda. Ya 30 yıl cezasını bitirmiş insanlar 30 yıl yatmış ama 32 yıldır, 33 yıldır cezaevinde olan insanlar var. Habire erteleniyor.
Niye Kürtçe eğitim aldın diye disiplin cezası alanlar da var yani.
Evet. Şimdi gerekçelendiriyorlar. Şimdi sen bir süreçten bahsediyorsun. Öğrenciler kendi aralarında bir eğitim gibi bir şey başlatıyorlar. Bir anda milli eğitimi üzerine sürüyorsun. Siz yasak iş yapıyorsunuz, bilmem ne yapıyorsunuz. Eskişehir'de gördük en son. Şimdi bu sürecin en önemli aktörlerinden bir tanesi kadın. Ve sistem öyle bir hale gelmiş ki meclisin altında kadınlar tecavüze uğruyor.
Son bir dakikamız kaldı.
Evet, o açıdan yani bu süreç başta da belirttiğimiz gibi hassas bir süreç.
Toparlarsak.
Bana göre Kürt tarafı ya da demokratik taraf, demokratik toplum tarafı bu süreci o hassasiyetle sürdürüyor. Öbür taraf ise hala toplumun sinir uçlarına dokunuyor. Hala sinir uçlarına dokunuyor. Fakat bu süreç gerçekten hassasiyetle sürdürülmeli. Çünkü bir toplumu düşünün, 100 yıldır aynı mantık, tekçi bir zihniyet üzerine kurgulanmış. Dolayısıyla bu toplumun değişmesi gerekiyor. Bunun yolu, yöntemi de tarafların Güney Afrika'da olduğu gibi tarafların karşılıklı oturup tartışması, sohbet etmesi, toplumla paylaşması, birebir paylaşmasıyla olabilecek bir şey. Artık bu ufak tefek şeylerin, yani umut hakkıydı, şeylerdi, normal tartışma konusu olmaması gerekiyor. Ve en önemlisi de Sürecin gerektirdiği adımların atılması gerekiyordu.
Bir an önce atılması gerekiyor.
Bir an önce atılması gerekiyordu. 15 ay geçti. Umarız yılbaşına kadar artık, ki önümüzdeki hafta onu da belirteyim.
Somut adımları da görebiliriz diyelim.
Yani somut adımlar bekleniyor. En azından şöyle bir beklenti var. Komisyon raporları sunarken, o ortak raporları bir rapor haline getirip meclise sunarken acaba hangi önerilerde bulunacak? Açıkçası biz de bekliyoruz. Yani partilerin ne dedikleri biliyoruz ama bu ortak rapor haline getirilecek, sonuçta meclise sunulacak. Yani önümüzdeki hafta bana göre biraz daha sıcak olacak.
Takip edeceğiz.
Bazı sonuçlar aşağı yukarı belli olacak.